Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İstanbul'un sıcak bir gününden sizlere bugün pazar günlerden arkadaşlar. Bu video muhtemelen yarın pazartesi paylaşırım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi pazarlar. Neler yapıyorsunuz sıcaklarda? Piştik demeyin. Zaten piştik demeye gerek yok diyeceksiniz. Gözüm daldı arkadaşlar. Benim mutfağımda bayağı bir böyle hummalı bir çalışma var. Şuraya peçeteyle su döküldü, onu alayım. Üzüm koymuştum arkadaşlar, suya akmış. Bugün Zeliş ne yapıyor arkadaşlar? Bugün Zeliş'in menüsü tam menü. Tam orantılı. Protein, karbonhidrat, sebze, salatasıyla, yeşilliğiyle, etiyle, pilavıyla tam bir dengeli menü. Bunun adı dengeli menü. Aziz Allah. İkindi ezanı okunuyor arkadaşlar. Ben menümü bir kısmını yaptım. Bir salatayla pazı kavurması kaldı. Neden öyle oldu diyeceksiniz. Yayın açtım canlı. Şarjım azaldı. Yayındayken de kavurmamı yaptım. Et kavurmamı. Şarj birazcık doldu. <laughs> %21 oldu arkadaşlar. Videoma başladım. Neyse, tekrardan hoş geldiniz. Size süper dengeli menümü göstereyim. Şöyle bakın, et kavurması. Eti pişirdim güzelce, böyle bir kendi suyuyla ağır ağır pişti etim arkadaşlar. Suyunu çekti, iyicene çekti. Tam kıvamına geldi. Su kalmadı. Kalan suyunu da ilave etmedim. Şöyle bir süzgeçli bir kepçeyle tereyağının üstüne etimi koydum. Böyle tamamen susuz harika kavurmamı yaptım. Bildiğiniz et kavurma. Burada da şehriyesiz harika tane tane pirinç pilavımı yaptım. Şöyle. Daha hiç karıştırmadım arkadaşlar. Bakın. Oh, oh, oh. Harika. Koy üstüne, içine karıştır. Bir de salata, bir bardak ayran. Mükemmel bir menü. Evet, bu sıcaklarda ağır olmaz mı et diyenlerini duyuyorum şuradan şuradan. Şu kulağımın şuradan şuradan Zeliş ama sıcak. Et veya pilav ağır olmaz mı diyorsunuzdur ki. Yani yanında onu hafifletecek salatamız var, içeceğimiz var. Yine de ben, yine de, yine de, yine de şöyle bir Pazımı haşladım. Soğanlarımı yıkadım. Sıktım suyunu. Pazımı da kavuracağım arkadaşlar. Salatamın bütün malzemelerini yıkadım burada. Dediğim gibi şöyle direkt menümüze geçelim. Burada da bolca üzümümü yıkadım. Hala şarjım şey yapıyor arkadaşlar. Şöyle üzümü de çok severim he. Bakın. <laughs> Boncuk boncuk. Dolaptan alınca da insanın içini serinletiyor. Şöyle hemen tenceremin altını yakıyorum. Sıvı yağımı şöyle tenceremize koyalım arkadaşlar. Bu yağda soğanımız kavrulacak. Bezle şeyimizi silelim. Yağımız damlamasın. Diğerlerinin altı söndürülmüş. Pişti. Hemen şurada şöyle soğanımızı kıyalım. Yağın altını biraz kısayım da ben doğrayana kadar yağımız iyice sinirlenip ortalığı ververeye vermesin. Biliyorsunuz soğanlar çok sinirli oluyor. Bol soğanlı yapacağız pazımızı. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Soğanı yıkadım, inşallah gözümü yakmaz. Bir de size tavsiyem, soğanı şurada şarja takayım arkadaşlar ben aynı anda. Şöyle şarja taktım. Hem şarjı dolsun hem de videom çekim yapsın. Bakın yakmıyor gözümü henüz. İncecik incecik soğanlarımızı bol kıyalım. İçine çok az pul biber. Pazımı kavuracağım. Yanına sarımsaklı üstüne yoğurt. Ama ben şimdi sarımsağını dökmeyeceğim. Sarımsağını ayrı yapacağım. Yemek isteyen sofrada sarımsağını döksün. Neden dökmüyorum sarımsağını arkadaşlar? Bu yemekler varken pazı bitmezse eğer ki büyük ihtimal bitmez. Ne yapıyorum? Ertesi gün pazıyı yumurtalı da yapabiliyorum. Yumurtalı da süper oluyor. Tavsiye ediyorum. Bakın hiç gözüm yanmadı soğandan dolayı. Hep soruyorsunuz arkadaşlar, bu bıçak soğanı sebzede bir numara. Diğer bıçakları kullanamıyorum. Benim en kullandığım bu bıçak. Karpuzun dışında patateste, bütün domateste en güzel kullandığım bıçağım.
Tek karpuzda kullanmıyorum. Zaten soğan bıçağı olduğu için karpuzda, peynirde, ekmekte, kekte kullanılmayacağı için bunu da belirtelim tabii ki. Keste de kullanamayız zaten. Benim soğan bıçağım genelde bu. Bakın şöyle. Hemen yağımıza atalım soğanımızı. Bol soğanlı pazı kavurması, yanında da salata. Soğanın hepsini kullanmayayım, şu kadarını. Salatada var soğan ama çok olur. Salataya da soydum yani soğan. Pazıya da çok olmasın. Normalde çok soğan zaten bu. Sonra da salatamı yapacağım. Menümü tamamlayacağım arkadaşlar. Bugünkü menüm gençlere enerji, vitamin olacak. Yaşlılara da sağlıklı beslenecek menü, dengeli menü arkadaşlar. Hepsini düşünmemiz lazım. Çocuklar yerse bir şey olmaz da yaşlıların da bunlardan yemesi gerekiyor sonuçta. Onun için yanına hafifletecek salata, içecek gibi yoğurtlu şeylerle gerçekten sıcakta et kavurması hazmi kolay değil. Ben mesela bu et kavurmasından çok az yerim. Çünkü midem o kadar benim şey yapmaz. Kolay hazmedemiyor. Benim gibi olanlar böyle yanına bol salata. Benim ekşi ayranım var. Kendim yaptığım yoğurdumdan arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Ah ayranım neredeymiş? Bakın. Burada dolapta herhalde. Bakın arkadaşlar. Ekşi ayranımız. Böyle süzme yoğurdum. Yoğurdumu hep süzerim. Su şişesine. Önce yoğurdumu bez torbada süzüyorum. O kadar güzel katı oluyor ki. Ondan sonra sıvılandırıyorum. Böyle. Doğal içecek, doğal. Yayık ayranı, yayık. Salla salla yayık ayranı. Bakın. Siz de yapın. Bugünlerde çok güzel oluyor. Yemeklerin yanına.
Bir şalgam bir de ekşi ayran favorim. Tavsiye ederim sizlere de arkadaşlar. Mutlaka soğanımız kavrulsun. Bakın arkadaşlar, soğanım az değil. Görülüyor mu bilmiyorum ama evet. Şöyle az falan değil. Şu kablomuzu da şu tarafa alalım. Gazımı zaten böyle iyice sıktım. Hemen durmadan nereye? Salataya. Hiç vakit kaybetmeden salatamızı da yapalım arkadaşlar. Şöyle geniş, rahat karıştırılacak bir kaba da salatamızı doğramaya başlayalım. Salatalıklarımı soydum böyle. Ben öyle hiç video çekerken oraya da kabuğunu soyayım da oraya da çöpünü ayırayım sevmiyorum. Böyle hemen işimi de kolaylaştırıyorum. Mutfağımda toplu olsun diye çalışmalarım böyle arkadaşlar. Onun için ben iş yaparken, masa toplarken ayağımın altında başkalarının benimle yardım etmesine de çok ihtiyacım olmuyor. Kendim yapıyorum, daha kolay topluyorum. Birileri benim tabağımın nereden koyulup bardağımın nereden yerleşeceğini nereden bilsin. Öyle misafir de gelince hiç de bana da yardım etsin beklemem. Hiçbir beklentim olmaz. Ben de gittiğimde böyle şey yaparım. Acaba derim benim yaptığım makineye yerleştiğimi beğenir mi beğenmez mi? Benim onun bardağını makineyi boşalttığımda ya da buradan bir kabını yerine koyduğumda o istediği gibi koymuyordur. Ben onun istediği gibi yapamıyorum diye endişelenip kimsenin de gerçekten şeyine mutfağında da çok çalışmayı sevmem açıkçası. Dengeli menümüzü yapalım. Bugün günlerden pazar. Genelde ben arkadaşlar pazar günleri ve cumartesi günleri böyle tek tek öğün bu pilav, et bugün bitecek yemekler. Hafta içi genelde 2 günlük ama hafta sonu da tek öğünlük bir akşamlık yapmaya çalışıyorum. Hep öyle yapıyorum. Yarın pazartesi. Ah, salatalığımız gitti. Maalesef bunu atacağız. Şöyle düştü. Şurası yere düştü.
2 günlük yemeği hafta içi yapabilirim ama hafta sonu yapmıyorum. Sürekli sürekli aynı yemekler, aynı yağlı, aynı şeylerden de bir sürü insan sıkılıyor. Zaman zaman börekti gibi şeylerle değiştiriyorum yemeklerimi. Soğan iyicene kavrulsun. Bunu bile arkadaşlar önce şimdi üstünü yeşillik yeşillik doğrasam inanın karıştırırken bile zor oluyor. Yeşilliğini doğradım. Şimdi ne yapıyorum? Domatese. Domatesin de kabuğunu soymuyorum arkadaşlar. Şöyle üstünden bir tur dönüyorum ortasından öylesine. Soymadan doğruyorum. Soyunca da melemen gibi birbirine karışsın istemiyorum. Salatada da biraz dişe gelsin canım. O kadar da değil. Acıcık çeki şeyini hem de kabuğu çok faydalı arkadaşlar. Ben kabuksuz kahvaltıda soyulmuş domatesi hiç sevmiyorum. Eriğin kabuğunu, şeftali sevmem mesela. Sevmem, nektarı sevmem. Yesem bile onu bile kabuğuyla severim. Bakın şöyle ortasından bir tur. Çok yoğun kesmesi kolay olsun diye bir kere soymuyorum. Bazısını hiç soymuyorum. Kaşık salatamı da yapıyorum. İçine maydanoz da doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Bizde maydanoz sevmiyorlar. Benim salatalık, biber, soğan, semizotu olsa içine onu koyuyorum. Çoban salata ya da semizotu çok ama çok yakışıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Soğanla salatalığın boyutunda doğruyorum genelde. Ne büyük ne de küçük. İşte böyle. Bakın şurasında domatesin sıkıntı var. Bakın. Onları alıyoruz tabii ki. Hem de derinden domatesi biraz içine girerek. Evet. Soğanım iyicene kavrulacak. İyicene. Daha domatesler bile arkadaşlar tam kızarmamış sanırım. Bakın.
Gidip ben bunların en iyisini seçiyorum marketten ama pazardan alırsanız maalesef o şansınız yok. Biz vereceğiz abla sana en güzelini, en iyisini diyenler pazarcılarımız. Bakın. Bakın, duyuyor musun abla? Hayır, ben sana en güzelini vereceğim diyordu. Biraz yeşil mi vermişsin sanki? İzliyor benim. Bizi de arkadaşlar. Pazarcı kardeşimiz, ona da selam olsun. Ama onu da tabii ki alıyor. Yapıyor da biraz daha iyisini verse daha güzel olur. Yani. Şöyle bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Karpuz gibi. Azıcık doldurayım arkadaşlar. Şöyle. Kavruldu arkadaşlar soğanımız. İyice şöyle hemen pul biberi koyuyorum. Çok acı değil biberimiz ama lezzet veriyor. Benim acı kızarmış biberim de var. Kapya biber, Charleston. Onun için acı yapmıyorum. Heh. Şöyle bakın arkadaşlar. Soğanın ne kadar bol olduğunu söylememe bile gerek yok. Haşlarken suyuna tuz koymuştum. Şöyle yine de topak topak olmasın diye. Dağıta dağıta döndürelim. Hiçbirinde suyu yok bakın. Suyunu sıkıp da yapacağız. Evet. Şöyle elimi ben bir sileyim. Sonuna kadar kısayım. Bu arada hemen dibi tutar arkadaşlar. Pazı hemen tutabilir. Evet, mis gibi kavruldu pazımız. Zaten yeni haşladığım için ılıktı şeyi, pazısı. Evet, mis gibi oldu. Şöyle azıcık bir bütün şeyinin, soğanının, biberinin lezzetini kaynasın. Biberimi de doğradım arkadaşlar, bakın.
Ne kaldı geriye? Tek soğanı. Arkadaşlar, salatayı sirkeli mi, limon mu? Turşunun şeyin Adile Naşit'le Münir Özkul'un turşu limonla mı sarımsakla mı, pardon limonla mı sirkeyle mi demesi gibi size soruyorum. Salata sirkeyle mi seversiniz, limonla mı? Sizin tercihiniz ne? Yorumlara yazın bak arkadaşlar. Lütfen yorum bekliyorum. Çok yorum, çok. İzleme kadar en azından. Ben sirkeyle seviyorum. Böyle ekşi ekşi sirkeli. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Daha bu ne güzellik. Daha güzelliğine güzellik katacak arkadaşlar. Bunu güzelleştiren işte bu güzelim soğan. Soğansız salata asla. Soğansız melemen salata sayılmaz yani. Salata sayılmaz. O salata sayılmaz. Domates söğüş doğramasıdır ya da domates sebze gibi, ama soğan ayrı bir güzellik katıyor. Ama neyi unutmayacağız? O güzelim sızmayı. Yemyeşil sızma yağı. İster sirke kat, ister limon koy. Ama sızma yağı olmadan salatanın, ayçiçek yağı bile kullananlar var arkadaşlar. Yok. Hiçbir şey olmasa da evde yağ mutlaka ve mutlaka salata için özel yağ kullanmak gerekiyor. Çok az alın. Tabii ki evet pahalı ama küçük bir şişe de olsa salata yediğinizi bir anlam katsın. Şu da pazıdan kalan soğanımın çeyreği. Aha da Zeliş'in menüsü tamam arkadaşlar. Buyurun gelin. Ben yemeklerimi hazır ettim, yaptım. Şimdi tezgahın üstünde bir şey yok ama yine de şöyle bir etrafı bir toparlayayım. Zeliş size gururla dengeli, hem sebzeli hem et hem protein açısından zengin menüyü size gururla sunar. Protein ve vitamin dolu, vitamin. Hem protein hem de sebze var içinde. Karbonhidrat var. Herkese şifa olacak. Milletin gönlünü sofra, hanımların sofralarını donatacak. Ev halkının yiyenlerin de midesini şenlendirecek menü.
Benim menüm bugün öyle arkadaşlar. Hanımların sofrasını güzelleştirecek, yiyenlerin de midesini şenlendirecek bir menü. Her şey var menümüzde. Şöyle. Her yeri toparlayayım arkadaşlar. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Gerçekten menümü tamamladım. Yemeğe ne kadar kaldı? Yaklaşık 1 saat falan var. Ben hep erken yaparım menümü. Ne yapacağım şimdi? Yemekler kalkacak. Boşaltacağım tencere yok. Bazen oluyor. Sıcakta ne yapıyoruz? Mahvoluyoruz. Git bir duş al. Tekrar mutfağı temizle. Derken akşam olur. Ben akşama yetiştirdim yemekleri. Şimdiden size kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Günde artık bu üstümüzdeki kıyafetler kaç kere çıkıyor biliyorsunuzdur. Koluma da ne oldu bakın arkadaşlar. Kabardı. Belki kırmızı çıkıyordur orada. Dün akşam parkta kaza oldu koluma. Bugün kendim evde bir yere sürttüm ama bu üst kattan gelirken herhalde merdivenin orada korkuluk demirine vurdum kolumu sanki. Böyle bayağı bir şiddetli bir yere vurdum ama inan nereye olduğunu hatırlamıyorum. Siz de dikkatli olun arkadaşlar. Ben birazcık böyle elimi kolumu bir yere vururum, çarparım. Birkaç gün sonra morlukla sararmış, morarmış halde <laughs> görürüm. Siz de görürseniz benim gibi ne olduğunu şaşırmayın. Ben unutuyorum. Acısı o anda hiç hatırlamıyorum bile acısını ama sonra görüyorum. Neyse arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim sizlerin de işlerinizi kolaylaştırsın. Bu güzel günlerde arkadaşlar sıcak. Bugün neyi düşündüm biliyor musunuz arkadaşlar? Şu perdeyi biraz aralayayım. Biraz azıcık serinlesin. Camı da kaydırayım. Yazı sevmiyorum. Evet. Hiç sıcağı sevmiyorum. Bugün burada otururken kahvaltıdan sonra aklıma ne geldi? Evet, yazı sevmiyorsunuz Zeliş ama yazda da grip salgını, soğuk algınlığı olmuyor. Kışın güzel, çok seviyorum ama daha çok hasta olduğum için yazın da tek iyi yönü bu arkadaşlar. Her şeyin iyi yönünden bulmak, iyilerini seçip almak gerekiyor ya. Yazın da güzelliği bu. Hasta olmuyoruz en azından. Terli de ceryanda kalırsak tabii ki hasta oluyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yazı da kışı da Rabbim bize yaşatmayı nasip etsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu selamlar.